Aşağı doğru.
Gitse gelir ya. Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Bayram sonrası kamerayı aldık. Çatıya çıktık. Bakalım bir kaçak geldi ama Bursa mıydı o? Benziyor muydu?
Baskıydı. Ramazan bitti.
Kırık. Evet, Ramazan bitti.
Ramazan bitti. Orucumuzu tuttuk. Allah nasip etti.
Allah kabul etsin.
Çayımızı içiyoruz şu anda. Bakalım kalan maçlarda ne olacak?
Asıl olayı söyleyeyim mi?
Söyle.
Ağzında bir de o olay dediğim asıl olay bu değil de ağzında sakız var, bir de çay içiyorsun.
Güzel.
Ne enteresan bir tipsin sen ya.
Eskiden tipi tipler vardı.
Vallahi <laughs>
<laughs>
türünün son örneğisin yemin ederim ya. Ağzında çay var.
Bak, baklava da olabilirdi.
Arkadaşlar o ayrı bir şey. O şimdi doğaçlama oldu da bayramda para toplamış bu arkadaş. Gelmiş bizden kuş alacak. Ama parası bizim kuşlara yeter mi bilmiyorum. Doğru söyle. Evlerden mi topladın? Camiye dilendin mi cuma çıkışlarına falan?
Kurban Bayramı'nda da vardı abi. Önümüzde 2 ay sonra bir bayram daha var.
Onu da toplayacaksın. Bak güzel güzel balya yapmış.
Borcumuz olursa.
Her birinde 30 lira mı var? 10 lira mı var? Kaç para var?
Yok be abi, birine tesisata gittik.
Adam
Musluk taktık. Adamdan 200 lira istedik.
ödemeyi böyle mi yaptı?
Böyle yaptı.
Sen de geldin şimdi kuş alacaksın. Bırak sen bunları toplamışsındır bayramda ya.
Yok, bunları Tuncay'a getirdim de Tuncay da yokmuş karşıda. Geri alıp götüreceğim.
Haydi bakayım Tuncay, bak paraları kaçırdın dostum. Öyle gezersen işte böyle nasibini de depersin. Ya ben de diyecektim ki kuş satalım sana o paraya karşılık. Ekranı şu an görebiliyorum. Kamerayla çekeyim dedim ama bunun açısı daha dar. Evet arkadaşlar videomuzu başlattık. Az önce bir kaçağımız geldi. Önder kuş gösterdi ama bu şu ayaklara kuş iner mi Allah aşkına?
Yok.
Oğlunun çöpe atacağı ayakkabıları geri elinden almış giymiş. La oğlum koskoca CEO'sun sen ya.
Bak şimdi ya. <laughs>
He?
Abi
Gümüşsu armatörlerin CEO'suna bak. Adamlar böyle zengin oluyor arkadaşlar bak.
bize sıra gelmiyor be abi. İki tane çocuk okutuyoruz. Bir tane kız evlendireceğiz.
Ya ağlama ya, ağlama ya.
He.
Ben tekstil amalesi olarak onları yapıyorum zaten ya. Yapmadığım şey değil sanki ya. İnsanlar böyle zengin oluyor işte arkadaşlar. Ağlaya ağlaya zengin oluyorlar. Allah daha da çok versin, ne diyelim.
Ağlamayana meme yok.
Doğru söylüyorsun.
Çakır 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 emeceksin memeni.
Çok <laughs> Bakalım.
<laughs>
İnşallah amcaoğullarına söyledik ama arkadaşlar yorulmuşlar. Serhat daha kahvaltı yapıyor. Saat 4.
Serhat daha saat 4:30 Serhat kardeş kahvaltı yapıyor.
Daha adam diyor ben diyor daha kahvaltı yapmadım. Enteresan.
Evet arkadaşlar, bakalım. İnşallah güzel bir videomuz olur da sizlerle paylaşırız. Biz çaylarımızı içeceğiz. Yunus buralarda mıdır acaba? Çay deyince akla Yunus geliyor da. Ama o geziyordur şimdi. Bayram şey ya. Tatili de. Gör hangi dağlarda pedal çeviriyor. Yunus arkadaşımız, sana selamlar, sevgiler. Bak sis çoğalmış, bugün görünmüyor. Karşıki dağlar görünüyordu. Şu an böyle çok hafif görünüyor. Ben de o yüzden kamerayı getirdim, çekeriz diye. Şu Turan mı kuş uçuruyor? Biri kuş uçuruyor. Turan'ın kuşlarını yakalasak mı? Bakalım arkadaşlar.
Yakalasak da kütlesek.
Bu arada bizim bu akıllı arkadaşlar, kuşçu geçinen arkadaşlar kapıyı açık bırakmışlar. Söyleyeceğim ya, bunları böyle ne diyorlar ona, rencide edeceğim, ifşa edeceğim.
İş sadece.
Karga gelmiş, bütün alt kattaki bütün yavruları yemiş. Bak şurada da izleri var.
Ama suçlu belirsiz.
Ali Serhat'ın üstüne atıyor. Serhat Ali'nin üstüne atıyor. Hani şey bir laf var ya, affedersin, suç piçtir kimse üzerine almaz diye. O olay bizde yaşandı işte.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi.
Kuşların
Olan yavrular oldu. Diyorum ya, bunlardan kuşçu olmaz ya. Bunlar eline vereceğin yemi, sopayı, kuşları uçuracaklar öyle. Kuş bakımıymış. Yavru büyütmekmiş. He! Evet arkadaşlar. Aha da kaçak geliyor. Diyeceğim ama birinin.
orada uçuruyorlar.
Şimdilik görüşmek üzere. Evet, ikinci kümesi açtık. Uçmayı özleyen kuşlar zaten kendiliğinden fırladılar. Uçmak isteyen kuş kendini belli ediyor zaten. Tembeller. Şşt. Siz de mi bayram tatiline girdiniz? He? Siz de mi bayram tatiline girdiniz? Yavrularınız yenildi diye yas mı tutuyorsunuz yoksa? Dışarı çıkmak ister misiniz? Bak yeni kuşlar var, dikkat edelim Önder. Sen büyüdün mü? Senin niye rengin böyle bozuk çıkmış? Hı? Özenmemişler herhalde anne baba. Gönülsüz mü yapmışlar seni? Hı?
Biraz kuşlar çoğalsın, kaçaklar gelsin ya. Bak şu limoni yeni ön tepe. Serhat yeni kuşlar almış herhalde de hepsini net tanımıyoruz. Temkinli olalım. Fırça yemeyelim.
Kadroda yeni yeni Mardinler var.
Bak onları ben de onu diyorum.
Serhat bu işi becerecek gibi.
Çayı da ne kadar güzel yapmışım ya.
Action.
İçeceksin arkadaşım. Bir sürü çay yaptım. Öyle kaçma sağa sola.
İçeceğim İçeceğiz.
Normalde millet çok olur, çay olmaz. Bugün çay var, millet yok. Herkes gezme yorgunu. Sizin köyde bu kuşa ne diyorlar?
Bursa.
Bursa. <laughs> Amma salladın ha. Ağam biz de eğleniyor.
Hakikaten Mardin oldu bir her taraf.
Evet. Kuşlar neşeli. Bak şu.
Ali Baba bakıyor.
Ali de bakıyor, Serhat da bakıyor da. Arada dengeyi tutturamıyorlar işte. Ya hadi bayram da bitti. Kuş uçurun, kuş kaçırın da yakalayalım ya. Aman aman bantlılar, siz sakin olun. Fazla besleme, fazla besleme. Kaçak geldiği zaman yemin yüzüne bakmıyorlar. İşte yavruya sulanıyor. Lan! Döv onu, döv.
Takla atana bir tane yem.
Ekstra mı?
Evet.
Hadi bakalım. Rüzgar var.
Ses var, görüntü yok. Sakin, kuşları da kaçırma.
Kelebek de var bir tane.
Yüzümüze bakmadı ya.
Kelebek de var yukarıda bak.
Nerede?
Beyaz beyaz.
Aa, bak o inebilir. Aha, indi. İndi, indi, indi. Oo, hadi, hadi. Yemle, yemle, yemle. Yemle. Hadi Emre. Şeytanın bacağını kır. Kuş güzel maşallah. Hadi. Tepemizde. Aa, iki tane oldular. Gidiyor la. Gidiyor la, gidiyor. Gitme. Gel, gel, gel. Dur, dur. Önce ademi kuşları da kaçırmayalım. Şu acemileri içeri atalım. Tabii bu arada yere düşmedilerse. Düşen düşen kuş olmadı değil mi lan?
Yok yok.
Bu mu?
Yok yok gitti o.
Gitti mi? Ya bu de boş ver ya. Onu indirip yaka.
Geliyor. Geliyor abi bak.
Aha geldi. Ama güzel daha dönüyor. Ben dedim inecek, kanat yaptı. Hadi hadi gel gel. Dur dur dur, fazla yapma. Çok hızlı yapıyorsun, kuş ürküyor. Bunlar Mardin ya, çok ses yapıyorlar. Geldi, alçaldı. Hedef küçült. Evet evet.
<laughs> Gel. Aa sana doğru Allah Allah.
Oraya oynuyor. Lan oraya inecek ya.
Buraya mı doğru indi Allah Allah.
İndi mi? İndi.
Ha indi indi. Yok inme.
Yo yo inmedi, geliyor alçaktan. O yer arıyor. Yer arıyor, yer. Fazla çıkarma, o acemiler çıkmasın.
Aha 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 kuş düştü. Gel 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 gel. Düşüyor lan şu.
Bu yiyemezdi bari kaçırmayalım. Aha geldi geldi.
Abi bizim kuşları düşüreceksin ya.
Direkt elleme, o gelip kendi inecek abi.
İnşallah.
Ha.
Tamam alçaldı bayağı alçaldı. Hadi hadi. Bir kanada bakar. Bir kanada bakar.
Gel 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 gel.
O sese ben de olsam gelmem ya.
Burayı bir yıkayayım be abi. Kuş şuraya kadar geliyor, <laughs> geri dönüyor. Ama acayip sarmıştık ha.
Evet güzel çekebildiysem güzel. O yerini arıyor.
Ha.
Yavaş yavaş yavaş. Sen hafif pırıltı ver. Sen birden yapıyorsun kuş ürküyor. Veya bana öyle geliyor.
Yok. Gitmiş.
İnecek inecek. Burayı gördü bak. Artık bizim etrafımızda dolanıyor. Heh, yavaş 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 yavaş. Minnak minnak.
Gidiyor aşağı dereye.
O limoni nerede lan? Ön tepe.
Kümestedir o.
İnşallah.
Hı. Ha.
Vallahi bizi oyarlar ha. Ben seni kurtaramam, sen beni kurtaramazsın. Aha düşüreceksin ya. Dur dur gitme o tarafa. Şu çok sakat.
Limanı burada burada.
He. Ama şu da çok sakat.
Onu atalım o zaman aşağı.
Böyle tam düşecek gibi oluyor, geri çıkıyor. Ben korkuyorum. Dur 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 dur. Elleme ondan. O inse inerdi şimdiye kadar. Bak orada kuş uçurdular. Belki de adamın kuşu. Adamın kuşuna kuş gösteriyoruz. Bize ne? Kuş ayrılmasaydı o kadar değil mi önden?
Evet.
Bak orada da kelebek uçurdular ileride.
Saldı saldı.
En azından bir aksiyon aldık. Tamam. Oradaki kuşa takıldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güzeldi be.
He, güzeldi vallahi.
Heyecanlandım. Uzun süredir böyle bir heyecan yaşamamıştım. Kuş.
Şeytanın bacağını tam kırma noktasına geldik.
Evet. Kuş arkadaşımıza teşekkür ediyoruz bu heyecanı bize yeniden yaşattığı için. O adrenalini kalbimiz, beynimiz hissetti biraz. Bence sen... Aha geldi. Geliyor. Geliyor. Gelmekte olan. Ben saklanayım. Ya oradan gel gel işte gel in. Gel gel gel. Aferin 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 gel gel gel.
Yavaş yavaş yavaş. Önder. Hayvan inecekse de inmiyor.
Gel gel.
Keşke.
Allah Allah.
Bak şimdi de oraya sarıyor. Kuş bak. Aha Caner'e indi.
Hiç kuş görmeyen yere.
Acaba yok, orada balkonda Caner'in kuşları var.
Ama orla hiç alakası yoktu.
Caner görmedi bile kuşu. Neyse biz de çaktırmayalım. Ya onun kuşu değilse o kuşu görmedi. Oradaki kuşları görüp indi. Bak köşede bak. Bu telefona zoom olmaz da.
Ya gördüm gördüm. Gördüm ama bak kuş çıkardı, gördün.
Tamam, o zaten kuşlarla oyalanıyordu.
Caner'in telefonu var mı sende?
Vallahi eskiden vardı. Ne yapacağım, boş ver. Aha da orada.
Var. Orada. Hayret bir şey be.
Caner görmedi bile o kuşu. Ben kamerayla çekeyim.
Yok, gördü gördü.
Sen Caner'i bile görmedin. Kuşu gördüğünü nasıl anladın?